Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü çözüm odaklı onarımımızı size anlatıyorum. Arka koltuktaki yolcu tarafındaki emniyet kemerinin airbag tüpünün vasat şekilde olduğunu gördük. Sağ olsun Çorum'dan Mehmet abi parçamızı bize yolladı. Biz de şimdi bunun onarımı ve değişimiyle ilgili işlemi yapacağız. Sökmesi çok zor sürdü. Çok zor oldu. Bunu da şöyle göstereyim size. Vidanın şu kısmında kesiyle burayı parçaladık. Kesimiz de nerede? Yani parçaladık dediğim birazcık zorladık. Zorladıktan sonra da gevşettik, çıkarttık. Airbag kablomuzu söktük. Şöyle gösterecek olursam bakın. Burada airbag'in girdiği soket inanılmaz derecede kötü. Ve airbag tüpünün kendisi de tamamen kötü. Öyle arkada bir işlem yapmamız gerekirken söktük, tesadüf gördük. Ama tabi tedbirli olmamızda fayda var. Can taşıyoruz sonuç itibariyle. Şimdi yenisini buraya monte edeceğiz. Yenisi de bu şekilde. Kapağı da var. Tabi birazcık da temizlik yapacağız. O şekilde çözmüş olacağız. Alt kısmı sökerken arkadaşlar 13'lük lokma şöyle göstereyim. Ben Rico kullanıyorum sürekli. 13'lük lokmayla şuralarda bir odakla 1, 2, 3, 4 tane var. Şurada kapakları da var. Kapaklarını söküyorsunuz. Sonra izolasyonun altından yavaşça alıyorsunuz. Arka koltuğun kıç kısmının sökümü de bu şekilde. Yine benzeri bir işlemde destek isterseniz yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Her türlü desteği yine sunarız. Sonsuz ve sınırsız şekilde. Dikkat etmenizde fayda var. Sonuç itibariyle mekanik ve zaman aşımına uğramış malzemeler. Tedbirli olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Herkese selamlar, sevgiler. Keyifli 203'ler, keyifli güzel günler, sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.